Bugün toprağın mahsul vermediği, çocukların hala sakat doğduğu o topraklarda yaşananlar gerçekten kan donduracak cinsten. Amerika Birleşik Devletleri kökenli Union Carbide firması yetersiz teknoloji sebebiyle kendi ülkesinde kuramadığı böcek ilaçlama fabrikasını Hindistan'ın Bhopal şehrinde kurabilmiş ve üretime başlamıştı. Ve bu ihmalkarlık üç Aralık bin dokuz yüz seksen dört gecesinde etkisi hala görülen bir felakete sebep olmuştu. O gece fabrikadan yanlışlıkla kırk ton ölümcül isosiyanat gazı dışarı atılmış ve hızlıca yoğun bir sis tabakası gibi tüm şehre yayılmaya başlamıştı. Öldürücü gaz, kapısız ve yalıtımı iyi olmayan evlerle dolu olan Bhopal şehrindeki neredeyse tüm hanelere kolaylıkla ve sinsice doluyor, girdiği evlerdekilerin ise önce öksürmesine sonra da gözlerinin ve ağızlarının yanmasına sebep oluyordu. Ve daha sonraysa insanlar bir anda can çekişmeye ve oldukları yerde yığılarak hayatlarını kaybetmeye başlamışlardı. O gece on sekiz binden fazla insan sıcak yatağında uyurken ne olduğunu bile bilmeden can çekişe çekişe hayatını kaybetmiş, yüz elli binden fazla insansa bu faciadan çeşitli şekillerde etkilenmişti. Çoğu kişi tarafından bilinmese de yirminci yüzyılın en büyük endüstriyel felaketlerinden biri olarak kabul edilen Bhopal faciası daha sonraki yıllarda da etkisini göstermeye devam etmiş ve o gecenin etkisiyle beş yüz elli binden fazla insan sağlık sorunları yaşamaya başlamıştı. Yıllar önce o gazı soluyup hayatta kalanlar bugün hala kanser gibi ölümcül hastalıklarla mücadele ederken yüz binlerce insan aynı sebepten canını kaybetmişti. Üstelik yalnızca olay günü hayatta olanlar değil, sonrasında doğanlar da bu faciadan etkilenmiş ve doğan çocukların neredeyse yarısı fiziksel veya zihinsel engelli olarak hayata gözlerini açmıştı. Binlercesi de doğmadan yaşamını yitirmişti. Uzmanlar tarafından olayın üzerinden yirmi yıl sonra yani iki bin dört yılında yapılan ölçümlerde çıkan sonuçsa olayın vehametini ve büyüklüğünü kanıtlar cinstendi. Çünkü yıllar geçmesine rağmen toprakta normalden altı milyon kat daha fazla toksik madde bulunduğu gözlemlenmişti. Bundan sebep ki Bhopal topraklarında yıllardır verimli bir yiyecek yetişmemektedir. Peki bu faciaya sebep olan şirket yetkililerine ne oldu dersiniz? Önceleri doktorlar faciadan etkilenen hastalara teşhis koyabilmek için daha detaylı bilgi isterken Union Carbide firması yetkilileri ticari sır olduğu gerekçesiyle toksik maddenin adını asla vermedi. Haliyle de bu durum zehirlenenlere bir tanı konmasını güçleştirdi ve hastaların tedavisi konusunda uzmanların yetersiz kalmasını sağladı.
Hal böyle olunca Bhopal felaketinde hayatını kaybeden insanların sayısı da giderek artmıştı. Felaketin ardından Union Carbide firmasına dava açıldı. Açılan davada firmanın mağdurlara ve yakınlarına dört yüz yetmiş milyon dolar tazminat ödemesine karar verildi. Ancak Hindistan devletine ödenen para gerçek mağdurlara hiç ulaşmadı. A B D'li genel müdür ise olay sonrası ülkesine kaçtı ve hiçbir zaman yargılanmadı. Genel müdür Union Carbide sızıntısının bir sabotaj sonucu olduğunu iddia etti ve yaşanan felaket içinde hiçbir zaman kimseden özür dilemedi. Yıllar önce gerçekleşen bu felaketin boyutu o kadar büyüktü ki olayın üzerinden yıllar geçmesine rağmen Bhopal şehri hala afet bölgesi hükmünde. Uzmanların bir kısmı ise Bhopal'deki gaz sızıntısının etkisinin Çernobil'den bile daha fazla olduğunu belirtiyor. Ve günümüzde hala Hindistan halkı yaşanan bu felaketten sorumlu olanların cezalarını yeterince ödemediklerini düşünerek her yıl üç Aralık günü yürüyüşler yapıyor ve adalet arıyorlar. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.